Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün ben sizin için buzdolabı düzeni çekeceğim. Hem kendime yapacağım bunu hem de size göstereyim istedim. Ee, biz bu mutfağı dört sene önce falan yaptırdık. O zamanlar ilk aldığım zaman buzdolabını ben çok güzel düzenlemiştim. Ondan sonra böyle aldığım şeyleri makineye attım. Ondan sonra bayağı bir bozdu, şekilleri gitti. Ondan sonra bir daha da yapmadım o düzeni. Hep böyle içine yerleştirdim, tıkıştırdım. Sonra dedim ki yok Yasemin, bir düzen yine lazım. Şansa böyle Action'a gittik. Action'da da güzel böyle e, buzdolabı düzeni için bir şeyler buldum. Hem onu bulmuşken dedim alayım, kendimin düzenini tutturayım. Artık elimle yıkayacağım onları, makineye koymayacağım. Hem de e, sizin için dedim hem buzdolabı düzeni hep beraber nasıl yapabiliriz bir göstereyim. Şimdi size önce aldıklarımı bir göstereyim. Ondan sonra buzdolabı düzenine bir başlayalım. Şöyle kameramı getireyim. Şurada arkamda gördüğünüz gibi hepsini Action'dan aldım ben. Öncelikle şöyle göstereyim. Şöyle dört tane bundan aldım. Bunlar böyle içine sebze falan koymak için. Ben artık nasıl kullanacağım bir bakacağım buzdolabına göre. Sonra üç tane böyle aldım. Ondan sonra iki, dört, altı tane şöyle kapaklı şeylerden aldım. Bunların hepsini Action'dan aldım arkadaşlar. Sonra iki tane şöyle küçük aldım. Belki dedim böyle küçük bir şeyler koymaya lazım olur. Ve en güzeli de şuydu. Bunu böyle salam, peynir falan koymak için kullanabilirsiniz. Böyle üç katlı üst üste konulabiliyor şöyle şu şekilde. Şöyle üçlü bir tane de, yani iki tane de bundan aldım. Ve alttaki sepetim için de şunlardan aldım dört tane. Bunlara böyle soğan falan koymaya iyi olur. Şöyle. Bunlardan aldım. Hepsini Action'dan aldım. Toplam şöyle elli euro kadar bir fiyat verdim. Ha bir de şunu aldım. Belki bunu da kullanırım buzdolabında, emin değilim şu anda. Bir bakalım düzenimiz nasıl olacak. Şimdi size şimdiki buzdolabı düzenini gösteriyorum. Düzeni olmayan buzdolabımı. O yüzden şimdi kamerayı çevireyim. Size buzdolabımı göstereyim şimdiki halini. Sonra değişimini de gösterelim. Yalan yok. Şimdiki halini bir gösteriyorum size. Bizim buzdolabı, şöyle mutfak turunu izleyenler e, görmüştür. Side by Side markası L G. Şöyle çift kapılı bir buzdolabı. E, bu tarafı komple e, derin dondurucu. Şöyle bir açayım. Burası da pek to- toplu değil şu anda ama maalesef şöyle yani. Soğuk su, kırılmış buz ve buz yapabiliyor. Bu şekilde e, bu tarafı var. Ve bu tarafı da böyle tek kapılı açılabilen bir buzdolabı. Bu taraflarda içecek falan ekleyebiliyorsunuz. Şu anki dağınıklığı göz ardı edin. Yani şöyle bir görün ne kadar dağınık. Hiçbir organize yok maalesef. Çocuklar alıp alıp atıyor dermişim. Ben yaptım ama yalan. Böyle bu şekilde de burasını göstereyim. Yani tıka basa dolu ama hiçbir organize yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu önceki hali.
Gördüğünüz gibi mut-, e, buzdolabı aşırı dağınık. O yüzden mutlaka bir organize şart. Yani buzdolabı en dağınık köşelerinden bir yer bu evde galiba. Ee, yani o zaman başlayalım. Nasıl başlayalım? Bir buzdolabındaki her şeyi yemek masasına e, koyacağım. Önce bütün buzdolabını temizleyeceğim. Hepsini bir çıkaracağım. O yüzden sizi bir hızlı çekime alayım ben boşaltırken. Ondan sonra da beraber e, yerleştirirken yine açarım. Beraber yerleştiririz. Şimdi kızlar gördüğünüz gibi buzdolabımın hepsini boşaltmadım ama yani iç kısmının böyle sebzeli kısmına kadar her yerini boşalttım. Şimdi kendime bir e, temizlik beziyle su ve şu Action'ları aldığım yüzey temizleyiciyi kullanacağım. Buzdolabımı bir aşağıdan yukarı sereceğim hepsini içine bir. Ondan sonra yavaş yavaş başlayacağım. Sonra içecek kısmına geçeceğim, ön tarafına ve sebze bölümüne. Ama önce bu hepsini çıkarmadan masada oldu çünkü. Bir halledeyim, temizleyelim. Ondan sonra sıra sıra böyle gideceğiz kademe kademe. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl bir düzen oluşacak. Göreceğiz hep birlikte artık. Hoşunuza gider umarım. Yani kullanışlı olsun, benim için önemli olan o. Çünkü böyle alışveriş yapınca devamlı hep böyle her şey yerinde olsun istiyorum. Bu ilaç da gerçekten güzel kokuyor. Limon, limonlu böyle. Ben limonlu kokuları böyle çok temiz buluyorum. Hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi bundan bir bütün buzdolabını temizleyelim. Kızlar şimdi ben e, sizi yaparken alacaktım yanıma ama bayağı bir uzun sürdü ve nasıl yapacağımı bilemediğim için ben böyle bir yerleştirdim, size böyle göstereyim istedim. Size de fikir olsun. Şöyle bakın, e, bu üçlü kutuya böyle üst tarafına sucuk, alt tarafına salam, en altına da peynir koydum. Şöyle alması kolay, kahvaltıya ya da okula hazırlayacağım zaman şöyle üçlü bir şey yaptım. Bunları da bir yıkadım arkadaşlar. Artık böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi üzümler yıkandı, hazır. Çocuklar istediği zaman alıp yesin diye. Aynı şekilde domateslerim. Buraya kendi çayım için limonla zencefilimi hazırladım. Alt tarafına böyle böğürtlen. En altına da şöyle evde şey vardı. Yaban mersini. Buraya da böyle yeşilliklerimi yıkadım, koydum.
Hemen alması hemen kolay olsun diye bir şey yapınca böyle dereotuyla maydanozumu. Yumurtalarımı buna yerleştirdim. Hatta Turgut bana dedi ki kümesteki gibi olmuş, aynı kümesten toplanmış gibi. Bunları da yani siz istediğiniz gibi neyiniz varsa evde tabii ki yerleştirebilirsiniz. Ben alışverişe gittiğim için böyle yaptım. Burada da çocukların sevdiği yoğurtları koydum, pudingleri koydum böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit yoğurtlar var. Bunları böyle hazırladım hemen alsınlar diye. Burada da böyle aslında ben şey olarak ayrıldım. Krem sürme peynirlerimiz var. Böyle sabah kahvaltıya okula hemen bir tanesini alıp baştaki açık olacak. Şöyle hemen alacaksınız böyle. Pratik oluyor. Biz devamlı kullandığımız için. Bu tarafa da böyle kahvaltılıkları koydum. Zeytinleri şöyle koydum. Reçellerimizi hemen pratik almaya böyle basit olsun diye. Burada da böyle çocukların daha çok okuluna koyduğum şeyleri hazırladım. Böyle Yiğit'in sevdiği aktimeller, şöyle kiriler, süt dilimi ve bunları zaten çocuklar çok seviyor ekmeğe sürmek için. Bunlar okul için hemen bu kutuyu aldım. Okul şeyi hazır benim için. Bence çok güzel oldu ve kullanışlı oldu bayağı. Şimdi size buzdolabını da çekeceğim nasıl yerleştirdim. Arka tarafta da böyle meyvelerimi yıkadım koydum. Burada erik, şurada kivi vardı. Siz tabii ki evinizde ne varsa o şekilde düzenleyebilirsiniz. Artık buzdolabım tertemiz ve düzenli olacak. Buradan size alışveriş yapınca devamlı buzdolabımı göstereceğim. Yani şimdi e, içecek bölümünü falan da bir göstereyim size. Nasıl yerleştirdim. O zaman kameraya çevirelim. Öbür tarafa da göstereyim size. Şimdi buzdolabımıza geçelim bakalım neler yaptık neler. Şöyle bizim e, buzdolabı anlattığım zaten başlangıçta. İşte şöyle tek kapılı böyle açılıyor. Bu tarafı arkadaşlar yapabildiğim kadar düzgün bir şekilde yapmaya çalıştım. İlaçlarımızı üst kısımda, biz ilaçları hep buzdolabına koyuyoruz çünkü bozulmasın diye. Altta da böyle içeceklerimizi yerleştirdim. Şöyle meyve suları çocuklar için. Aşağıda peynir, süt. Yan tarafta da böyle yine e, soğuk maskelerim. Aşağıda soğuk e, jellerimiz böyle bir şey olursa diye. Kırık çıkık öyle diyeyim. Bu tarafta da çocukların süt dilimleri ulaşabileceği yerde olsun istedim. Bu şekilde ilk kapağımız şöyle. Şimdi tüm, tüm açıyorum. Şu şekilde bir açalım kapağını tüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bu şekilde size anlattığım gibi zaten daha demin göstereyim. Şöyle aşağıya doğru hepsini güzelce yerleştirdim. Bence çok pratik oldu ve kullanışlı oldu. Aşağıya da zaten böyle kendi sepetine portakallarımı, limonumu ve alt tarafa da sebzelerimi yerleştirdim şu şekilde. Bence çok pratik ve kullanışlı oldu. Bu tarafta da soslarım var zaten. Orayı artık böyle ne kadar yap olduysa o kadar düzenleyebildim. Bu şekilde buzdolabımız düzenlendi. Size de böylece buzdolabı içi düzeni fikri olsun. Hepsini Action'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bakın. Yani aktüel ürünleri şu anda. Ben böyle kullandım. Umarım size de bir fikir olur. Beğenirsiniz.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.